Ben İyiyim Anne YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Brezilya'dayım. Dün gece geç saatlerde Arjantin'den Brezilya tarafına geldim. Şelaleler için, Iguazu şelaleleri için. Geçiş çok kolaydı. on dakikada geçtim. Çok hızlı bir şekilde geçiş sağlayabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde bir sorun yaşamıyorsunuz. Hatta çantam kontrol bile edilmedi. Dün geceyi Brezilya'da geçirdim. Bu arada e, tam sınırın olduğu yerde olduğu için normal şehirleri Brezilya'nın biraz tehlikeli olabiliyormuş. Yalnız bu taraflar, işte sınır tarafları inanılmaz rahat. Geceliğin çıkıp yürüdüm, yemek yedim, gezdim sokakları. Çok keyifliydi. Hiçbir sorun yaşamadım. Sadece para çekmek için belli A T M'leri kullanmanızı tavsiye ederim. A T M detaylarını da aşağıda bir yerlere bırakırım. Bu arada kaldığım hosteli de böyle biraz göstermek isterim. Ben bu hosteli inanılmaz beğendim. Eğer siz de Brezilya'ya gelirseniz ve, e, Iguazu şelalelerini görmek için eğer Brezilya'ya gelirseniz bence kesinlikle bu hostelde kalmalısınız. Hostele böyle bir sekiz dolar falan işte ödedim. Kahvaltı dahil. Kahvaltı da güzeldi, meyveli meyveliydi. Aynı zamanda akşamları bir içecek, bir alkollü içecek ücretsiz her gelen misafire ve saat onda burada parti yapılıyor. Başlasın o zaman maceramız. Hadi o zaman Iguazu şelalelerinde görüşürüz. Şimdi otobüse bindim. Bir on dakikalık bir yolum var. Sonrasında Iguazu şelaleleri için girişin olduğu yere gideceğim ve yanındaki kuş cennetine gideceğim. Ve Arjantin tarafı biraz daha yeşil, burası daha az yürüme mesafesi olan, normalde insanların yarım gün ayırdığı bir bölge. Eğer zamanınız olursa buradaki kuş parkını da ziyaret edin derim. Yürüyerek beş dakika. Brezilya'daki Brezilya Parkı'nın girişi on sekiz dolar. Arjantin'le aynı fiyat. Yalnız burası için para çekmeniz ya da para çevirmeniz gerekiyor. Arjantin için pasaport sormuşlardı. Burada pasaporta ihtiyaç duymadılar. Şimdi otobüse bineceğiz. on sekiz kilometre uzaklıktaymış şelale. Biletin içerisinde ücretsiz otobüs giriş hakkı veriyorlar.
Bir dakikalık yürüme mesafesinden sonra görüntü bu. Bu veletler burada her yerde. Bayağı yemek çalıyorlar. Ya bir de sevebiliyorsunuz. Gel, gel. Oy benim canım, canım. Şimdi yavaş yavaş şelaleye yaklaşıyorum. Aslında Brezilya tarafı da bayağı yeşillikmiş. Buradan inanılmaz güzel görüntüler çıkar. Şimdi aşağıya doğru, şelaleye doğru. Lay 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 lay. Bu aralar şeyi düşünüyorum. Biliyorsunuz bir tane hashtag'im var Instagram'da sürekli kullandığım. Hadi lay lay yapalım. Acaba diyorum bu dünyada gezen tüm Türk kadınları hadi lay lay yapalım etiketiyle birlikte dünyanın her bir yerinde lay lay mı yapsa? Lay lay şirinlerdeki gibi. Lay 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 lay. Ve ondan sonra bu görüntüleri böyle paylaşalım. Dünyadaki tüm kadınlar lay lay yapsın. Bu arada dünyanın yedi harikasından biri Iguazu Şelaleleri. Üç ayrı ülkeden geçiyor. Arjantin, Brezilya ve Paraguay. Ve Paraguay'daki sadece ufak böyle bir göl gibi. O yüzden ziyaretçiler e, Brezilya ve Arjantin tarafını ziyaret ediyorlar. Brezilya tarafı daha panoramik, Arjantin tarafı yemyeşil. iki üç tane ayrı rotası var ama Brezilya tarafını yürümek, gezmek daha kolay. Arjantin'de en üstteki şeytan ağzı, yanlışsam düzeltin, en büyük olan şelaleye ulaşmak için trene binmiştim. Yine biletinizle birlikte geçerli tren. Biletinizi aldığınızda trene de binebilirsiniz. Brezilya'daki biraz daha uzak kalıyormuş e, şehir, e, şey giriş tarafına. Hazır mıyız?
Ya harika bir yer. Ölmeden gelin. Gelin yani şu şelaleye. Alırdım yani. Çıkmazdım da. Neyse. Çok güzeldi gökkuşağı. Özleyeceğim. Ve şimdi yavaş yavaş Iguazu şelalelerinden ayrılıyorum. Ee, Arjantin tarafını da çok sevmiştim ama sanırım Brezilya tarafını daha çok sevdim. İnanılmaz ihtişamlı. Bayıldım. Her iki taraf da güzel. İlk Arjantin'i gördüğüm için şey yapamayacağım. Kıyaslama çok fazla yapamayacağım ama Brezilya tarafını kesinlikle görmenizi tavsiye ederim. Bildiğiniz gibi hem Arjantin hem Brezilya e, Türk pasaportlarına vizesiz. O yüzden çok rahat bir şekilde buraya gelebilirsiniz. Şimdi şelalenin tam yanındaki kuş parkına geldim. Buradan kırk beş reale giriş ücretini alıp böyle başlayabiliriz. Burası gördüğüm en güzel kuş parklarından bir tanesi olabilir. Bayıldım. O zaman keşfetmeye devam.
Giriş ücretini tam söyleyememiştim. Eee, kırk beş real yaklaşık on bir dolar ediyor. Bu arada burası dediğim gibi tam, emm, şelaleye, Brezilya tarafındaki Iguazu Şelalesi'nin çok yakınında, yürüme mesafesinde. Eee, yarım gününüzü orada harcadıktan sonra bu kuş cennetine de gelmelisiniz. Devam edelim. Bugün Brezilya Iguazu Şelalelerinden Kuş Parkı'na kadar harika bir gün geçirdik. Umarım sen de çok keyif almışsındır. Bundan sonraki videolar için senden ricam bu videoların altına yorum yapman ve Instagram hesabım Ben İyiyim Anne'den bana ulaşman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.